Gri renkli Megane dört etiketini görüyoruz. Bakalım fiyatını da görecek miyiz? Gördük. Acil satılık iki bin on yedi bin. Şey, iki bin on yedi model iki yüz kırk beş bin kilometrede taç paket otomatik E D C, fiyat bir milyon altmış bin T L. Abilerimiz bu Megane dördü bir milyon altmış bin T L'ye satıyorlar otopazarında. Evet. Sizin miydi abi? Çektik ama.
Bizim abi bizim.
Şu sizin. Bu da mı sizin abi?
Aynen abi.
Heh. Evet. Yine farklı bir rengi daha var. İki tane Megane dört var yan yana. Şöyle gösterelim. Birisi gri renkli, birisi lacivert.
Beyazı da var.
Bu da iki bin on yedi. Ha, bir tane daha mı var abi?
Aynen abi.
Üç tane o zaman. Bir ile başladık. iki, üç derken şöyle üç tane Megane dört bulduk. Megane dört şu an Türkiye'de piyasası en hızlı arabalardan bir tanesi diyebiliriz. İlk üçe girer herhalde. Onu da söyleyelim. bir üç T C E'leri çok tutuluyor. Bunlar ne abi motoru?
Bunlar bir beş dizel abi.
Ve bir beş dizelleri tabii ki. İki motoru en çok tutulanı. Paketlerin abi.
Taç abi üçü de.
Üçü de taç paket. Şöyle bunu da gösterelim. Birinin içini gösterelim. Zaten o da mı iki bin on yedi abi?
O iki bin on dokuz.
O iki bin on dokuzmuş. En azından Megane dörtleri sizinle paylaştık. Dediğim gibi Türkiye'deki piyasası en hızlı arabalardan Megane dört. iki yüz on iki bin kilometrede bunun. bir beş D C I dizel gri renkli
Bir yaşlı bir adamla geldi.
lacivert füme ya da
İki yere geldi, üçüncüye gelecek herhalde.
iki bin on dokuz, bu da taç paket. Bunu da gösterelim. Bu da beyazı. Bu iki bin on dokuz, üçü de dizel. bir milyon altmış, bir milyon kaç abi bu? yüz on, bir milyon yüz yirmi bin, yani bir milyon yüz bin bandında arkadaşlar. Bu iki bin on yedi on dokuz arası modellerin Megane dörtlerin fiyatı bu otopazarında bulduk. Abilerimize teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Etiketini bulamadık. Ha, B M W'yi gösterelim. Şeyi göremedik abi ya. Şu irtibat numarası. Şu mu abi?
Evet.
Bundan olur mu abi?
Aynen olur abi.
Şu Megane dörtlerle ilgili arkadaşlar şöyle netleştirelim.
O numara da olur abi, üstünde de var.
Ha, ben mi görmedim? Ha, şöyle ha. Evet. Abilerimize bu irtibat numarasına ulaşıp Megane dörtlerle ilgili daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Paylaşmadım, birazdan paylaşacağım abi. Canlı yayında değiliz. Şöyle bence kapak fotoğrafımız bu olsun arkadaşlar.